Ferdi Tayfur deyince aklına ne geliyor abi?
Ne gibi anlamadım.
Yani sanatçı öldü ya, Ferdi Tayfur deyince aklına bir şey geliyor mu?
He. Allah rahmet etsin ne diyeyim? Allah rahmet etsin diyeyim.
Peki Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor? Bu bir açılım yaptı, çıkış yaptı. İyi mi kötü mü?
Ben o açılıma kesinlikle inanmıyorum.
Samimi değiller diyor.
Samimi değil, inanmıyorum ben.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Şirinevler'de yapıyoruz. Birçoğunuzun bildiği üzere kısa bir süre önce vefat ederek ebediyete göç eden Ferdi Tayfur'u soracağız. Ferdi Tayfur deyince aklınıza ne geliyor diyeceğiz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün Şirinevler'den size sesleniyorum. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ferdi Tayfur'u duydun mu?
Tayfuri Allah rahmet eylesin, ölmüş, vefat etmiş.
Nasıl bir insandı, sanatçıydı?
Çok güzel insan.
Çok güzeldi. Evet. Peki Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor?
Şey hangisi?
Devlet Bahçeli, M H P'nin
Bahçeli mi? O zaten çorbayı karıştırıyor.
çorbayı karıştıran o.
<laughs> Sağ ol.
Teşekkür ederim. Ferdi Tayfur deyince aklına ne geliyor abi?
Halkın sevgilisi, sevdiği bir değer, seviyoruz.
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Allah rahmet etsin. Kukla.
Kukla.
Evet, piyon, piyon.
Ağır değil mi?
Ne olursa olsun.
Ağır değil mi?
Piyon ya. Piyon, ülkücü, ülkücülük, mülkücülük, milliyetçilik hiçbir şey kalmadı.
Öyle mi diyor?
Hepsini, hepsini ayaklar altına aldırdı.
Ülke sorunlarına parmak basan bir lider, gerçek bir lider diyenler var.
Hiçbir liderlik vasfı yok.
Peki.
Zerre kadar liderlik vasfı yok.
Türkiye nereye gidiyor abi?
Bataklığa gidiyor günden güne.
Daha mı kötü?
Çok kötü oluyor.
Ferdi Tayfur deyince aklına ne geliyor abi?
Hiçbir şey gelmiyor. Ferdi Tayfur sekiz milyar insan var. Onlar da birisi gibi yani onun özelliği nedir yani? Onun şeyi nedir?
Peki. Devlet Bahçeli deyince sanatçıydı. Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor abi?
O da aynı sekiz milyar insandan birini sayıyorum.
Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor. Yani şimdi yani şimdi e, insanlığa hizmet etmeyen insanlara ne diyebiliriz?
Alayına gider.
Yani insanlığa ne gibi bir hizmetleri olmuş? yüz senedir Cumhuriyet kurulduktan bu yana yani insanlara ne gibi bir faydaları olmuş? Ben de sana soruyorum.
Nasıl bir, nasıl bir faydası olması gerekir mesela? Bir mucitlik mi yapmaz?
Ya bu
Bir siyasetçi ne yapabilir?
bir siyasetçi ne yapabilir? Bir siyasetçi ahlak üzerinde kurulmuş bir düzen getirir. Ahlaki, insani, vicdani, insani ve İslami yönlerini milyonda bir yok.
Şu an yok mu ahlakı bir
Hiçbirlerinin.
Hiçbir yok. Alayına gider.
Ya hayır hayır yani şimdi bana söyleyebilir misin bu siyaset Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar ahlaki, vicdani, insani ve İslami tek bir lideri görebilir misin? Hep ganimet savaşı, hep rant savaşı.
Evet görebilirim. Erbakan'ı ben biraz daha milli görüyorum.
Ya Erbakan diğerlerine nispeten daha biraz ahlakiydi. Yani o vardı, Turgut Özal vardı ama onlara da fırsat vermediler.
Vermedi. Abi çok teşekkür ederim. Aklınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Abi Ferdi Tayfur deyince aklına ne geliyor?
Ya Allah rahmet eylesin. Hemşerimiz de iyiydi.
Sanatçıydı.
Sanatçıydı.
Son soru, Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Devlet Bahçeli güzel bir insandır. Tamam mı? Seviyorum da onu.
Güzel günler geliyor. Teşekkür ederim. Tayfur deyince aklına ne geliyor?
Ferdi Tayfur sanatçı bir insan. Ne gelecek hali?
Sever miydi?
Ne?
Rahmetli sever miydi?
E, severdim çünkü. Kendi haline bir insan.
Peki Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor abi?
Ya bunlara şimdi girmeye gerek yok yani.
Eyvallah.
Ha.
O da cevap. Ferdi Tayfur deyince aklına ne geliyor abi?
Her türlü şey geliyor. Allah rahmet eylesin.
Bir türküsünü biliyor musun?
Biliyorum.
Bir çığır bir tane.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Yok yok.
Peki Devlet Bahçeli deyince ne geliyor aklına?
O da iyi bir insan.
Eyvallah. Ferdi Tayfur deyince aklına ne geliyor?
Arabesk.
Sanatçısı. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor efendim?
M H P başkanı.
M H P geliyor. Çok teşekkür ederim. Merhaba. Ziya Paşa bir dörtlüğünde şöyle diyor. Zalim yine bir zulme giriftar olur ahir. Elbette ev yıkanın hanesi olur viran. Yani Türkçesi nedir? Kim ki bir ev yıkarsa onun da evi yıkılır. Kimsenin evini yıkmayın diyor. Merhaba. Ferdi Tayfur deyince aklına ne geliyor?
Arabeskin kralı.
Kralı. Bir şarkı mırıldanmak ister misin?
Ee,
Yok. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor efendim?
e, ya Devlet Bahçeli yani Türkiye için zarar.
Bu son, son gündeme getirdiği samimi mi değil mi son gündeme getirdiği?
Türkiye için zarar. Değil bence.
Samimi değil.
Değil.
Türkiye için zarar.
Türkiye zarar.
Barış olsa güzel olmaz mı?
Barış olsa tabii ki güzel olur.
Anneler ağlamasa, silahlar patlamasa.
E, tabii ki güzel olur.
Belki oldu. Bak görüş.
Ee, zannetmiyorum. O sadece çıkar uğruna Kürtleri birbirine düşürmek için bir e, umutsuzum.
Umutsuz musun? İlginç. Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Rica ederim.
Ferdi Tayfur'u duydun mu?
Çok duydum.
Kim o?
Çok güzelmiş. Şarkıcı
Şarkıcı. Biliyor musun şarkılarını?
yoktu.
Peki gel abi. E, Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor?
Devlet Devlet Bahçeli güzel iyi geçiyordu da Hakan Bahadır.
Bahçeli. Kim o? Devlet Bahçeli kim?
He, Devlet Bahçeli tanımıyorum maalesef.
Tanımıyorsun. Teşekkür ederim.
İyi.
Ferdi Tayfur deyince aklınıza ne geliyor?
Ah o gözlerim doluyor.
Bir şarkısını biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum, bu yaştan sonra ben şarkıyı bilmiyorum.
Tamam. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor efendim? Bir şey gelmiyor.
Bir şey
Teşekkür ederim. Ferdi Tayfur deyince aklınıza ne geliyor?
Ağlamak istiyorum. Çünkü ben de Adanalıyım. Ferdi bizim babamız yani, Ferdi Baba diyoruz biliyorsunuz.
Çığırmak ister misiniz efendim?
Yani ben çok üzüldüm zaten ölümüne. Hani
Çeşmenin başına varmaz olaydım.
çeşmenin başına varmaz olaydım. Gerçekten çok seviyorum kendimi.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım.
İyi bir sanatçıydı.
Kendisini kendisini çok seviyorum.
Allah rahmet eylesin.
Çünkü hemşerim zaten Adanalı.
Evet, Malatya'dan gelmiş. Benim de hemşerim. Malatya'dan oraya gelmiş.
Malatya'dan ama normalde Adana. Herkes Adanalı olarak biliyor.
Eyvallah. İnsan olsun efendim.
Ee, şöyle söyleyeyim, ee, bu piyasanın içerisinde ben de zaten modellik yapıyorum. Bu piyasanın içerisinde gerçekten ke- tek kendini değiştirmeyen böyle sayılı sanatçılarımız var. Ama Ferdi, Ferdi Baba hiçbir zaman kendi karakterini hiçbir zaman bozmadı.
Ferdi Baba olmuş zaten onun için. Peki. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Güç.
Güç mü? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ferdi Tayfur deyince aklına ne geliyor?
Ferdi Tayfur deyince aklıma e, baba geliyor.
Türkülerini bilir misin?
Yok, türkülerini fazla bilmem ama ben Ferdi Tayfur'un e, takip ederdim. Ama bu zamanlarda yani biraz dinlemeyi seviyorum.
Dinlemeyi seviyorsun. Peki Devlet Bahçeli Devlet, Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Şarkılarını dinlemeyi. Allah rahmet eylesin. Ya Devlet Bahçeli e, aklıma gelince ya Devlet Bahçeli'nin de partiyi artık bırakması lazım. Yani bu geliyor aklıma. Evet, gençlere bırakması lazım. Evet, iyi bir yönetici, bir e, ülke, evet artık emekli olma olması gerekiyor.
Ama artık emekli olma vakti geliyor.
E, M H P yani iyi bir genç gelmesi lazım artık.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba efendim. Ferdi Tayfur deyince aklına ne geliyor?
Türküleri geliyor.
Biliyor, bildiğin türküsü var mı hiç?
Bilmiyorum ama çok dinliyordum.
Çok dinliyorsun.
He.
Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor?
Devlet Bahçeli deyince aklıma ben onu bilmiyorum ki.
Tanımıyorsun. Teşekkür ederim.
Tanımıyorum.
Ferdi Tayfur deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi Ferdi Tayfur deyince geçmişi geliyor aklıma.
Nasıl geçmişi mesela? İyi mi?
Ya e, e, şarkılarını severim, sesini de severim. Ama e, geçmişindeki olan bir mevzu yüzünden sevmiyorum onu.
Hangi mevzu mesela? Nasıl bir Ailevi.
O artık e, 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 yani yok, kendinle ilgili ölmüş ölmüşün arkasından konuşulmaz.
Başka. Allah rahmet eylesin. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Terör geliyor.
Devlet Bahçeli deyince terör.
Evet, terör geliyor.
Nasıl mesela? Ben ülkücüyüm, milliyetçiyim, teröre karşıyım diyor.
Mesela aha, o niçin el sıkışıyor meclise? El sıkıştı.
Barış olsun diyor, Türkiye diyor, güçlensin.
Ya o barış öyle olmaz. El, el sıkışar, sıkışarak olmaz ki.
Nasıl olur? Nasıl olur? Barış el sıkışarak olur efendim.
Hayır, hayır. Ben ona karşıyım.
Barış başka nasıl olacak?
El sıkışmaması gerekiyor.
Neden?
El sıkışmaması gerekiyor, kabul etmemesi gerekiyor.
Şimdi komşunuzla kavga ettiğiniz zaman barışmanız gerekmez mi?
Ya komşu